Mama. Mama.
Mama istiyormuş Yakup. Ne oldu anneciğim? Bekle. Bekle biraz soğusun kızım.
Sevdin mi?
Al Aytuğ.
Ah kafa.
Çay kaşığın yok galiba. Ah şunu al.
Ne oluyor?
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
İnce belli bardakta içiyor.
Hı.
Anneciğim, ben mama.
Tamam aşkım. Tamam Yakup, mama vereceğim oğluma şimdi. Oy, çok mu acıktın?
Oy. Benim daha iyi.
Acıktın mı Yakup? Acıktın mı oğlum? Acıktın mı annem?
Mama.
Tamam mama. Oy, çok acıkmış benim kuzum. Hemen ilk önce Yakup Paşa'mızın mamasını verelim. Sıcak mı? Al bakalım. Ham. Oy, çok acıkmış. Kurban olurum. Yuttu bile. <laughs>
Anneciğim bu çok sıcak.
Annem. Ha? Hangisi? Tamam, daha soğur oğlum. Zaten vantilatör de çalışıyor ya, soğur. Az bir şey koyalım.
Ay tabii bir tane kürek verebilir misin?
Hı.
Bir tane.
<laughs> Hop, ne yapıyorsunuz öyle?
Açık.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi. Ay, sabah sabah da nasıl çay canım istiyor. Oh be. Bu arada yeğenim burada.
Evet.
Annemler dün köyden geldiler dün akşam. Ya kahvaltı yap dedik ama kahvaltı ya onlar bizden daha önce yapmışlar kahvaltıyı. Biz bayağı bir geç kaldık bugün kahvaltıya.
Ben sabah 10'da kalktım ama. Ben de sabah 10'da kalktım.
<laughs> Ay şunun keyfine bakın. <laughs> Ne oldu? Oyna annem oyna.
Hadi devam.
Bu arada kızım ne yapıyor? Bir kızıma bakalım.
Sen orada oynayalım mı?
Kızım da şöyle
Sen erkek. Sen erkek olacaksın.
evini çıkarmış.
Sen erkek ol.
Çok güzel bir evi var kızımın. Böyle.
İçinde göstersene.
Evin içinde de neler var? Böyle bakalım.
Şu banyo.
Orası banyo.
Şu tuvalet.
Tuvalet.
Şunu koyabilir misin?
Orası yatak odası.
Odam
Mutfak neresi?
mutfak aşağı işte.
Göstersene, alt katta. Çok güzel. Orası mutfak. Şurası da bahçe değil mi?
Bizim yeni evimiz de böyle olacak.
İnşallah.
Üst katta.
Bu da cupcake.
Evet. Aferin benim güzel kızıma ya.
Çünkü üstünde cupcake şeyi var.
Şu saçını şey yapalım.
Ama bak buna bak.
Tokanı yeniden takmamız lazım.
Bunlar burada çıldırıyor. Ne oluyor lan?
Evet, orada
Hadi babacığım.
burada çıldıranlar var. Kim bu çıldıranlar? Yavaş yavaş, çok fazla heyecanlanmayın. Haydi.
Hadi Alper. Hadi hadi.
Ay, dünyada çocuk olacaksın vallahi.
Burada iki tane tasa var.
Hadi baba dik. Dur.
Bir tasa var.
Hadi Erdem'in yeni
Bir dakika. Bunu bu oyunda kullanmak yok şimdi. Çünkü senden fazladan oluyor.
Hadi babacığım. Oo, Erdem'e var.
Hayır onu.
Hadi babacığım. Oh elim ayrıldı.
Hayır.
Ah. Hadi babacığım.
Herkese günaydın. Nasılsınız? Bizler iyiyiz ve kahvaltı sonrası keyif çayı içeceğim. Ben de istedim ki sevgili takipçilerimle şöyle, eyvah kapılar çarpılıyor evde. <laughs> Şeyler, anlaşamayanlar var şu anda içeride. Kardeşler arasında bir çekişme var. Maalesef arada bir oluyor. Bir bakıyorsun gül gibi geçiniyorlar. Bir bakıyorsun bir kavga başlamış, bir küslük başlamış. Kardeşler arasında illaki oluyor. Bir bakıyorsun ah diyorsun, ay ne güzel oynuyorlar, hep böyle oynasan diyorsun. O anda annenin babanın nazarı değiyor ve <laughs> bir bakıyorsun kavga etmeye başlamışlar. Şu anda içeride kavga ediyorlar. Ben de bıraktım onları kendi hallerine. Önce biraz şey yapmaya çalıştım. Arayı bulmaya çalıştım. Baktım olmuyor, dedim ne haliniz varsa görün. Bıraktım, çayımı aldım. Sevgili takipçilerimle sohbete geldim. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? <clears throat> Biz kahvaltımızı yaptık. Mutfağı toparlayamıyorum maalesef şu anda. Toparlarım aslında. Bu sadece bulaşık makinesini boşaltıp şu an tezgahın üzerinde olan kirlileri koyacağım ama doğru düzgün çeşmeyi açamıyorum çünkü bizim şu an lavabolarda bir tıkanma oldu. Ali çarşıda asit alacak, gelecek. Tıkanma olduğu için ne çamaşır makinesini çalıştırabiliyorum ne lavaboyudaki yani musluğu açamıyorum maalesef. Tıkanma var şu anda. O yüzden ben de dedim ki Ali gelene kadar ben de çay alayım, sohbet edeyim, konuşayım. <laughs> Ve şu an ter döküyorum mutfakta sıcaktan. O yüzden çayımı alıp salona geçiyorum.
Bunlar da YouTube'dan video açmışlar. Oynuyorlar karşısında. Televizyonun karşısında. Şuraya koyayım çayımı.
Hadi oynayalım.
Oynayalım mı?
Adamına.
Ama çayıma dikkat et. Dur bir saniye ben veririm onu.
Adamın adamı.
Adamım burada mı?
Yok, öbür taraf.
Bu da değil. Hani nerede bulamıyorum adamımı?
Orada.
Hah, geldi elime. Adam da bu küçücük.
Benimki yatakta.
Minnacık. Ay, ayakta, adam ayakta da durmuyor ki.
Olsun.
Ay biz de bunun en küçük boyunu aldık. Çok küçük olunca da oynaması zor oluyor çocuk için.
Sinirlenince kırdım.
Ama bunu istedi kendisi. Orada büyükleri de vardı. Ben illa bunu istiyorum dedi. İşte şekil, renk farklılığı falan çocuklara cazip geliyor. En çok da şu evin dış, şu öndeki görüntüsüne aldanıyorlar. Ama ev çok güzel. Oyuncağın işte parçaları çok küçük. Bak. Ay kızım görmeden koyayım. <laughs> Saçların dağılmış Aylin.
Anne hadi oynayalım.
Ne güzel toplamıştık.
Hadi oynayalım. Ya anne benim.
Oynayalım. Komşu komşu sana çay içmeye geldim. Bak çayımı da aldım geldim.
Öyle değil. Sen bunu oynatacaksın.
Ben mi oynatacağım? Ver.
Ama komşu komşu yok. Biz kardeşiz.
Huhu komşu.
Ama biz kardeşiz.
Kardeş miyiz? Tamam. Kardeşim, benim canım kardeşim. <laughs>
Buradan üst kata çıkıyoruz.
Oradan üst kata mı çıkıyoruz? Dur çayımı şöyle yana alayım.
Hadi gel.
Ver.
Buradan üst kata çıkıyoruz.
Şuradan üst kata çıkayım. Hop hop. Kardeşimin yanına gideyim. Ay canım kardeşim, ben seni çok özledim. <laughs> O göbüşü açan kim o göbüşü?
Ay kardeşim.
Geçen gün bu halıyı mutfağa ve koridora serdiğim halılar 4 tane var böyle bu boyda, aynı boyutta. Makineye atmıştım. Şimdi kurudu, ipten aldım. Rulo yapıp geri yerine kaldıracağım. Ay.
Köyde çıktı ilk defa. Her gün köyde çıktı.
Ay yanlış attım. Attım. Al şunu. Ha o değil. What? Dur ya hayır. Ne fışkırıyor be? Sen var ya. Bu köpük nereden çıktı? Tam o köpükle oynarken. <laughs> Ne yapıyorsun sen o köpük makinesiyle? Hayır. What? Çok kızdırdı bu oğlum ya. Baksana kar yağıyor, kış oldu.
Sabah banyo ve mutfak giderinin tıkandığını söylemiştim. Ali ilaç almaya gitmişti. Aldı geldi. Lavaboyu açtı. Çünkü burada da bir takım karışıklıklar olmuştu. Buraları bir güzel yıkadım şimdi. Şöyle lavaboyu yıkadım. Banyonun içine duş kabinini yıkadım. Lavabo olsun. Her yeri yıkadım pırıl pırıl. Tertemiz oldu. Banyomu bir güzel yıkadım. Pırıl pırıl yaptım. Mis gibi koktu. Böyle mis gibi deterjan kokusu. Mis gibi neydi o, domestos kokusu. Her yer pırıl pırıl oldu. Şimdi şuraya yeni bir havlu sereyim. Bir de şeyleri de şimdi makineye atacağım. Buranın paspaslarını da makineye atacağım şimdi. Burayı tertemiz yaptım. Kapımızı kapatalım. Banyonun paspaslarını koydum makineye. Hemen deterjanını da koyayım. Yumuşatıcı da koyalım.
40'ta yıkıyorum. Hızlı program başlatıyoruz. Çocuk kilidimizi de aktifleştiriyoruz. Paspaslarımız da yıkansın bir güzel. Sofraları da yıkamıştım. Onları da serdim. Onlar çabuk kurur zaten. Bu şeylerden sonra da renkli mi atsam, ne yapsam acaba bugün? Deterjanlarımızı da geri yerine koyalım. Burayı da sürekli düzenliyorum ama yine de karışıyor. Ocağa da çayı koymuştum. Isıtayım da bir bardak içeyim diye. Hatta şurada annem Tolga yemeği, Tolga çorbası yapmış. Onu da artık şimdi çay canım istiyor. Onu akşama yeriz. Daha ben mutfağı toparlayamadım. Çünkü banyo daha önemliydi. Mutfak tıkanınca banyoya vuruyor şey. Banyo da tıkanıyor. Önce banyoyu yıkamam gerekiyordu. Şimdi de çayımı dolduracaktım ama Yakup Paşa'mız altını kirletmiş. Onun altını temizlemem gerekiyor. Bu oyuncak sepetini kim devirip döktüyse işi bittikten sonra toplamamış. Acaba kim? Burayı bu hale getiren acaba kim? Bir soralım bakalım. İçeridekilere soralım bir de. <laughs> Yakup şeyini çıkarmış, pijamasını çıkarmış.
Kapat şunu.
Aylin. O oyuncak sepetini sen mi döktün? Kim döktü? Bu mu? Bu şahıs mı? Bu şahıs mı döktü?
Evet. Bu şahıs döktü.
Çabuk toplayacaksın. Hadi yat yere, bezini temizleyeceğiz. Altını temizleyeceğiz. He, hadi bebeğim. Ay kurban olurum ben seni yaradana.
Ne yapıyor? Ne yapıyor ben anlamadım.
Senin poponu var ya, poponu yiyeyim o küçük popoyu. Yat yere, altını temizleyeceğim dedim ya. Onun için yere yatıyor. Ay ya kurban olurum ya. Ölürüm ben ya senin için.
Ya Allah'ım yarabbim ya ben seni yerim ya.
Ay. Cici olacak. Evet oğlum cici olacak şimdi. Cici. Cici. Aşkım. Poposuna koyuyor bizi.
Ya. Ah, ah, aldı.
Şimdi sen balsın bal bal.
Allah'ım yarabbim.
Sen balsın bal. Karşıda Yakup'u da görüyorsunuzdur. Şöyle kenara alırsam. Bakın orada bir Yakup Paşa var. Dolapları açmaya başladı. <laughs> Karıştırıyor ortalığı. Ay ben de oturmaya fırsat bulabildim. Ama daha yapılacak işler var. Vallahi çok yoruldum bugün. Of, banyo tuvalet beni çok yordu. Çünkü dar alan. Hava çok sıcak. Ve oraları yıkarken çok şey oluyorum. Yoruluyorum. Daha bulaşıklar duruyor. Makineyi boşaltacağım. Ondan sonra bulaşıkları düzeceğim makineye. Paspaslarım da yıkanıyor. Köpük köpük. Mis gibi tertemiz olmuşlar. Onlar da yıkanıyor. Biraz bir şeyler atıştırdım. Kuzum. Aşkım. Baleşi. Ne oluyor orada oğlum? Şu an çamaşır makinesine bakıyor. <laughs> Meraklı meraklı bakıyor. Köpürmüş ya biraz şey olduğu için paspas falan attığım zaman köpürüyor deterjan. Yani sadece paspası atıyorum zaten. Sadece banyonun iki tane paspasını. Yanına başka bir şey atmıyorum. Benim böyle bir huyum vardır. Bilmiyorum sizde de var mı? Mesela paspas atıyorsam sadece paspaslar. Başka bir şey koymam. Sofraları atıyorsam sadece sofralar ve el bezleri olur makineye. Onun dışında yanına hiçbir şekilde kıyafetmiş, başka bir şeymiş hiçbir şekilde eklemem. Kıyafetler zaten ayrı atılır. Çorapları da ayrı atıyorum. Biliyorsunuz artık sürekli takip edenler, izleyenler bilirler. Çorapları da ayrı atarım. Ben biriktiririm. Bir haftalık çorabı biriktirip öyle toplu atarım. Beyazlar zaten yine biliyorsunuz ayrı atılıyor. Hani renkli beyaz diye ayırıyoruz ama ben ayrıyeten çoraplar, sofralar, işte paspaslar ayrı atarım. Bazen havlular aynı şekilde. Havluları da ayrı atarım. Çarşaflar yine ayrı atılır. Yani hiçbir şekilde karıştırmam. Bazıları karıştırır biliyor musun? Yani mesela paspas mı atıyor? Yanına sofrayı da atar. Ben atmam kesinlikle. Paspasla sofrayı aynı makineye atmam. Çünkü biri banyo paspası veya kapının önüne serdiğim paspas. Biri de sofra, yani yemek yiyorsun üzerinde. Yeri geliyor bir ekmek sarıyorsun o sofraya falan. Dediğim gibi çorapları da hep ayrı atıyorum. Çünkü çorap ne kadar olsa normal üzerimizdeki kıyafet gibi değil. Daha kirli oluyor. Ne yapıyorsun annem sen? Bu arada benim makina sıkmaya geçti. Yine çok hızlandı. Ses çok yüksek. Ben bu videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yarın görüşürüz inşallah.